Ölümlerine ve katliamın gerçekleşmesine neden olmuştur.
Madencinin kaderi.
Hiç kuşku yok ki Soma katliamında sorumluluk sadece yapılan tüm uyarılara karşı üretimi artırmak, tüm normları hiçe sayan şirketin değildir. Soma Kömür İşletmeleri Anonim Şirketi ve Hükümet, Çalışma Bakanlığı, MİGEM, TOKİ diyor, TKİ, hükümet yaşanan tüm maden facialarında olduğu gibi sorumludurlar ve hesap vermelidirler. Özellikle AKP iktidarı döneminde bulunan ve uygulanan politikalarla üretim, teknik bilgi ve altyapı olarak yetersiz, deneyimi ve deneyimli uzmanı bulunmayan kişi ve şirketlere bırakılmıştır. Kamusal denetimin de yeterli ve etkin bir biçimde yapılmaması iş cinayetlerinin Soma'da olduğu gibi katliama dönüşmesine neden olmuştur. Ülkemiz iş cinayetlerinde, işçi ölümlerinde Avrupa birincisi, dünyada üçüncü sırada yer almaktadır. Bu tablo AKP iktidara gelmesiyle daha da vahim bir hal almıştır. Bu facia hem madencilik hem de işçi sağlığı ve güvenliği alanında son 15 yıldır ağırlaştırılmış bir biçimde sürdürülen özelleştirilme, piyasalaştırılma ve taşeronlaştırma politikalarının bir sonucudur. Bugün işçiyi her türlü korumadan uzak bırakan, mühendis ve diş hekimi kazaları tazminatlarından sorumlu tutan, işvereni ve iş yaşamını denetlemekten sorumlu olan devleti ise her türlü sorumluluktan arındıran bir politika ile karşı karşıyayız. Bugün 13 Mayıs 2017 Türkiye'nin yaşadığı en büyük iş cinayetinin yıl dönümüdür. Ülkemizde madenlerde emekçilerin her türlü, her geçen gün daha çok iş cinayetine kurban gidiyor. Bugüne değişen hiçbir şey yok. Bizlerin de öfkesi bu ve acısı çok taze. Çünkü esas sorumlular hesap vermekten kaçmaktadırlar. Sorumlular hesap vermeden babalarını, eşlerini, kardeşlerini, evlatlarını kaybedenlerin yüreğini soğutacak, somut adımlar atılmadan bizlerin de öfkesi dinmeyecek, yüreği soğumayacaktır.